Şöyle güzel bir patates kızartması olsa da yesek, değil mi? Ama 100 gramlık patates 90 kalori. Kızartınca tam 500 kalori oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir de üzerine ketçap, mayonez, hardal işin içinden çıkılmaz hale geliyor. Peki ben bu yazıyı neden hazırladım? Çünkü yakın bir zamanda Harvard Üniversitesi'nden bir cevap geldi. Hangi araştırmayı? Bu araştırmaya. 4000 kişi 8 yıl takip edilmiş. Haftada 2 kezden fazla patates kızartması yiyenlerde ölüm oranı 2 kat yüksek. Bunun üzerine Harvard demiş ki ya öyle değil aslında. Çok tuzlu ondan falan filan. Çok güzel tadı var. Bırakmak da çok zor. Neden? Çünkü Amerika'da çok güçlü bir patates lobisi var. Sadece yetiştirenler değil, fast food'a kaynak olarak kullanılan patates de. Patates aslında kötü değil. Haşlanmış patates ideal. Salatada yeşillikle beraber harika. Yapacaksanız evde yapın, zeytinyağıyla yapın. Bizim konumuz endüstriyel hazır dilimlenmiş patates. Derler ki Amerika mısır ve patates üzerine inşa edilmiştir. Doğru. Çünkü Amerika'da bazı bölgeler sadece patatesten geçiniyor. Protein ve liften zengin. Ve biliyor musunuz günlük C vitamini ihtiyacımızın %25'ini patatesten karşılayabiliriz. Peki ama işin bu kadar kritik olmasının sebebi ne? İşte bu endüstriyel patatesten, yani hazır dilimlenmiş patatesten köken alıyor. Bakın bunları ben kızartıyorlar zannediyordum, meğer haşlıyorlarmış. İsterseniz gelin bakalım bu dilimlenmiş hazır patatesin içinde neler var. Bir kere her şeyden evvel dediğim gibi bizim evdeki patates değil, fast food restoranlarındaki patatesten bahsediyoruz. Patates kan şekerini hızla yükseltir. Onun için haşlanmışı ideal. Yeşillikle beraber daha güzel. Önceden hafif haşlıyorlar. Neden? Çünkü fazla yağ çekmesin diye. Yağ, çiçek yağı mı kullanılıyor? Vallahi orası soru işareti. Bir de bu dilimlenmiş hazır patateste nişasta bazlı şeker var. Tersiyer hidrobutil hidrokinon var. Bu da raf ömrünü uzatıyor. Bir de DAP denilen bir madde var. Bu da rengi veriyor. Üzerinde de tuz. Renk dediniz de doğru değil mi? Nasıl rengi canlı? Halbuki bizim evde yaptığımız patatesler ona hiç benzemiyor. Peki bu ne yapıyor? Serotonin ve dopamin salgılatıyor. Nereden? Nükleus accumbens denen bir yerden, beyinde. Ve bu da bizim bağımlılık merkezimiz. İşte patates kızartması bağımlılığı bundan kaynaklanıyor. Bir de farklı bir şey var. Nişasta, şeker, yağ, ısı, glikasyon denen bir reaksiyona yol açıyor. Bu da damarların esnekliğini azaltıyor. Yapışkan moleküller oluşturuyor. Bu da yaşlanmayı neden oluyor. Bir de üstüne üstelik safra salınımını artırıyor, gaz yapıyor. Yani patates yedikten sonra gaz şikayetiniz varsa işte bundan. Bir de aynı zamanda yüksek ısıda tekrar tekrar aynı yağ kullanıldığı zaman kanserojen bazı bir takım maddeler ortaya çıktığı saptanmış. Bu yüzden Avrupa Birliği bundan yaklaşık 4 sene kadar önce bu konuda bazı çalışmalar yapıp kısıtlamalar getirmeye çalışmış. Ama maalesef Belçika'da bir isyan çıkmış ve demişler ki hayır, biz patates kızartmasını yiyeceğiz kardeşim. Evet, böyle de olmuş. Ve onun üzerine Avrupa Birliği geri adım atmak zorunda kalmış. Halen bazı regülasyonlar yürürlükte ama dediğimiz gibi biz patates kızartması yemeye devam ediyoruz. Ne dersiniz? Ha, bu videodan sonra bir patates kızartması söylesek mi?
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.